Hop. Herkese Bolu Mudurnu'dan, bu cennet köşeden merhabalar arkadaşlar. Ben niye Bolu'dayım? Sizin için çok uygun fiyatlı arazi keşifleri yapmaya geldim. Bununla ilgili bir duyum aldım. Burada böyle bir iki telefon fiyatına araziler varmış. Dedim ki ben zaten arazi keşifleri yapıyorum biliyorsunuz. Videoları yayınlıyorum. İzliyorsunuz da size faydalı videolar yayınladığımdan dolayı dedim ki buradan da benim takipçilerimin mutlaka haberi olmalı. Oğuz Bey'i davet edeceğim videoma. Ondan bütün detayları öğreneceğiz. Buyurun başlayalım. Bir tarafta kuş sesleri, bir tarafta çok tatlı bir dere sesi, bir yandan ılık bir rüzgar esiyor. Oh, keyfimiz yerinde. Arada bir de güneşimiz açıyor, kayboluyor. Oğuz Bey yanımda arkadaşlar, dediğim gibi buradaki arazi yatırımları ile ilgili, arazi fırsatları ile ilgili kendisinden bilgi alacağız. Kendisi bu konuda uzman. Yine karşınıza bir uzman getirdim yani. <laughs> Hoş geldiniz videoma Oğuz Bey.
Hoş bulduk. Çok sağ olun Özlem Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizden dinleyelim istiyorum ben lafı fazla uzatmadan.
Burası Bolu Mudurnu, Bolu'nun kalbi diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü konum itibariyle hem İstanbul hem Ankara'nın orta noktasındayız. Buradaki Kuzuluk termal tesisleri ve Sarot termal kaplıcalarına yakın burası. Ortalama on beş on yedi kilometre arası.
Hı hı.
Abanta'da ortalama gene on yedi kilometre mesafemiz var.
Ne?
Özellikle bu bölgede, iki senedir bu bölgede hakimim, aktifim. Geçen sene ortalama yirmi beş otuz satışımız oldu buradan. Çok ilgi ve yoğun talep görüyor burası. E, fiyatları da hani ucuz olduğu için biraz da talep o yüzden. Herkes piyasanın yükselmesiyle artık hep arsa ya da bağ bahçe arayışlarında.
Ben bir iki telefon fiyatını alabiliyorsunuz dedim. Hemen ona açıklık getirelim istiyorum.
Evet. Doğrudur. Normalde dokuz yüz yetmiş sekiz metrekare, dokuz yüz yetmiş sekiz metrekare iki parselimiz yan yana.
Hı hı.
Kadastrol yolu mevcut. Sadece yol açılışları yapılacak. O da bir kepçe dozerle o açılış gerçekleşebilir.
Ne kadar orası?
Oranın fiyatı normalde iki yüz bin T L ama sizle videodan önce görüştüğümüz için yüz yetmiş beş bin lira sizin takipçilerinize.
İkisi mi?
Yok hayır, tek parsel.
Ha, bir tanesi.
Evet.
Ortalama bir dönüm diyoruz.
Evet, ortalama bir dönüm.
Arazi, imarsız.
Evet. yüzde beş yola cephesi olduğu için yüzde beş imarı var.
Ha.
Dom ve tiny house normal şartlarda koyulabilir.
Yüzde beşi ne kadar yapıyor?
Ortalama elli metrekare.
Aa, elli metrekare.
Evet.
Yani güzel, kulağa hoş geliyor. Etrafında kocaman bir dönümlük bir bahçe, senin bahçen.
Hı hı. Doğru.
Organik tarım yapabilirsin. Şu anda gözümde canlandırıyorum. Ortasına elli metrekarelik iki katlı. Bilmiyorum oluyor mu iki katlı?
Ee, şöyle bir kat, bir artı bir.
Tek katlı düşünelim.
Genelde iki tane tiny house metrekarelerine tekabül ediyor. İki...
Ve yüz yetmiş beş bin lira.
Evet, doğrudur.
Yani bana çok makul geliyor.
Peki Oğuz Bey, kimler tercih ediyor bu arazileri?
Genelde ufak bütçeli yatırım yapmak isteyenler, paralarının enflasyona karşı ezilmemesini isteyen kişiler, altından daha çok getirisi olduğu için, mevduatlardan daha çok getirisi olduğu için arsa yatırımlarını artık herkes yavaş yavaş yapmaya başladı.
Değil mi? Öyle bir e, hep biliriz zaten. Yani araziye, arsaya para yatırmak hiçbir zaman olumsuz değildir.
Evet. Hı hı. Yani şöyle, bir toprak hiçbir zaman eskimez.
Hı hı.
Eskimeyeceği için bir ev eskir, araba eskir. Altınlar kenarda durduğu için evet daha az getirir, getirisi olur. Ama toprağın bir eskimesi olmadığı için ve her zaman da onu değerlendirebileceğiniz için onun getirisi daha yüksek olur.
Her e, kitleden insan ulaşıyor mu size?
Tabii.
Yani bir yerde çalışan birisi de ulaşıyor mu?
Genelde eşlerinden pazar parası adlandırıldığı bir miktar alan ev hanımları, onlar yatırımlarını genelde çocuklarına kalsınlar, torunlarına kalsınlar diye böyle bir yatırım yapıyorlar.
Aa, cidden mi? Gençliğinde babaannem de bambaşka bir şehirden, hiç görmediği bir şehirden, görmediği bir araziyi satın almış ve sonrasında yıllar sonra biz, benim büyüklerim, çocukları, torunları o arazileri sattık.
Hı hı.
Hepimize bölüşüldü bir miktar para.
Hı hı.
Bu tarz yatırımlar yapıyorlar sanırım, değil mi?
Evet.
Al unut.
Aynen öyle, doğru.
Aa, güzel. <laughs> Buranın özelliği ne Oğuz Bey?
Doğa severler için genelde ormanın kalbinde yaşamak istiyorum, şehrin stresinden genelde beyaz yakalar tercih ediyor.
Ha, beyaz yakalar geliyor.
Ee, evet, genelde İstanbul tarafında çalışanlar kaçmak istiyorlar o şehrin gürültüsünden ve stresten, baskıdan uzakta olmak istiyorlar.
Hı hı.
Böyle bir yer alıp ya dom çadır olarak adlandırdığımız yeri ya da tiny house'u yer alıp yüzde beş imar çerçevesi içinde gene koyabiliyorlar.
Böyle bir kitle var yani, değil mi?
Var var, evet.
Beyaz yakalar geliyorlar buraya, arazi alıyorlar, böyle bir yaşam kuruyorlar.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet, yani şöyle hafta sonları kaçamak olarak, mangal olarak ailesiyle bir belki de tiny house koyamasa bile bir çadır alıp e, çadırda iki günlük bir vakit doğanın kalbinde kuş cıvıltılarıyla uyanıp böyle tertemiz havaya günaydın diyorlar.
Evet. Zaten siz de duyuyorsunuzdur doğanın sesini, yaprakların hışırtısını, kuş seslerini. Burası İstanbul'a bu arada kaç saat mesafede? Biz ne kadar da geldik? Hani ortalama iki iki buçuk saat diyelim. Biz Pendik'ten çıktık geldik çünkü. Yollar da zaten çok güzel. Hani bir yerden sonra doğanın kalbine zaten adım atmış oluyorsunuz. Sonrasında da gelip böyle bir yerde of araziniz olduğunu düşünsenize. Hemen ilk arazimizle ilgili bilgileri veriyoruz arkadaşlar. Beklenen kısma geldik. Kaç metrekare?
Şöyle iki parselimiz yan yana var. yüz bire otuz altı ve otuz yedi parseller. Buranın ikisi de dokuz yüz seksen yedi metrekare yan yana. Bolu Mudurnu Gökören Köyü. yüz
İnternette bununla ilgili bir web sitesi vardı. Nereden bakabilirler?
T K G M parsel sorgu üzerinden bu bilgiler doğrultusunda arsayı direkt görebilirsiniz. Oradan da Google Earth üzerinden de arsanın konumunu, eğimini, yolunu hepsini orada inceleyebiliyorlar.
Evet, dokuz yüz seksen yedi iki metrekare iki tane arazi Araziden bahsetmiştik.
Metrekare. Hı hı.
Tam olarak burası arkadaşlar. Şu anda da muhtemelen drone görüntülerini görüyorsunuz.
Şurası ve şurası.
Peki arazilerin ne gibi imkanları var?
Şöyle, o arazilerin özellikleri bölge bölge değişiyor. Belediyenin verdiği kanunlar ve sınırlamalar içinde. Her yerde yüzde beş mesela yol olmayan yerde yüzde beş imar yoktur. Yol olan yerlerde yüzde beş imar vardır.
Hmm.
Bu arazinin özelliklerine gelirsek burada elektrik su mevcut değil. Ama on beş metre kuyu kazıldıktan sonra su çıkabiliyor. Buranın özelliği bu. Zaten Bolu'da su şehri diyebiliriz. Kaynak sularından dolayı. Burada elektrik, elektrik olayında güneş enerji santraliyle çözebilirler. Yolu da bir günlük kazı çalışmasıyla iki arsaya da yol çıkabilir.
Hmm, zaten önlerinde bir yol var. Kendi aralarında yoldan bahsettiniz değil mi?
Evet. Yok, hayır. Yoldan yüksekte kaldığı için arazi tatlı bir meyille araziye yol verilebilir.
Hı hı.
Aslında yolu var. Sadece yolun açılması gerekiyor.
Peki ne yapabilir alan kişi?
Buraya alan kişi dom çadırı ve tiny house koyulabilir.
Hı hı.
Zaten bu ikisi imarsız olan her yerde koyulabilir. Hani böyle bir devletin kanunu var. Ama yüzde beş imar çerçevesi içinde prefabrik ev olsun, temeli ahşap, bungalov olsun, bununla koyulabilir.
Tapu konusuna da değinelim istiyorum. Bu konuyu da çok merak ediyorlar çünkü.
Tabii.
Müstakil tapulu değil mi?
Evet, doğrudur. Hepsi tek parsel, müstakil tapuludur. Üzerinde herhangi bir haciz, şerh, beyan, ipotek bulunmamakta. Zaten e, müşterilerimiz bunları tapu öncesinde bizden diliyorlar. Hani biz de takidat olarak web tapu üzerinden P D F olarak gönderiyoruz. Herhangi bir üzerinde şerh, haciz, ipotek bulunmamakta. Zaten onlar da görüyor bunu.
Ha, o şekilde teyit edebiliyorlar.
Evet. Zaten tapu esnasında tapu memuru bunu söylemek zorunda. Herhangi üzerinde bir şey olduğu zaman tapu erteleniyor ya da evet uyarılıyor.
Uyarıyor. Hı hı.
O an tamamen müşterinin kararına kalmış. Öyle almak isterse ya da almak istemez. Orada tamamen anlaşmamıza bağlı.
Devir işlemi noter üzerinden değil de bildiğimiz tapu dairesi üzerinden yapılıyor.
Evet, doğrudur.
Bunu da öğrendik. Şimdi gidelim diğer araziyi keşfetmeye. Şu anda bir diğer arazinin önüne geldik arkadaşlar ama ben bu süreçte buraya gelirken tabii ki Oğuz Bey'le konuştuk, istişareler ettik. Şunu öğrendim, yüz bin liraya, hatta bazen zaman zaman yüz bin liranın altına da yerler çıkıyormuş. Hatta neredeyse <laughs> el sıkışacaktık.
Evet.
Ellerinde o rakamı arazi olsaydı alacaktım yani. Anlaştık. Ellerinde yüz bin lira altına bir arazi olursa ben de düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Bana beni Kütahya'ya ikna etmeye çalışıyor şu anda.
Doğrudur.
<laughs> Kütahya ile ilgili yorumlarınızı merak ediyorum sizin de. Ben açıkçası yatırımlı Kütahya'yı çok sıcak görmedim. Biraz daha Bolu tarafı olursa, hatta Ege tarafı olursa mükemmel olur ama o rakamı Ege'de olmayacağını biliyorum. O kadar bilinçliyim.
Evet.
Bekliyorum sizden haber.
Buralar İnşallah buralardan bulması biraz zor ama bulmaya çalışacağız. Dediğim gibi Kütahya, Denizli, Manisa bu taraflardan evet bir telefon parasına, tabii Manisa da bunların içinde.
Manisa'da olabilir.
Oralar artık gelişebilecek bölgeler olduğu için ve sanayinin artık biraz da oraya kaymasından dolayı oralar şu an pahalılaşıyor. Hani oradan almak her zaman daha karlı.
Hı hı.
Buralarda yatırımlık, doğayla iç içe olmak isteyenler biraz daha bu tarafa kayabilir. Ama tamamen yatırım amaçlı maksatlı oraları almak isteyenler oradan yatırım yapabilirler.
Hı hı. Bu diğer arazi üzerinde de konuşacak Olursak tepeden drone görüntüsünü gördüm ve ben bu arazinin şekline bayıldım. Resmen kalp gibi.
Evet. Kalbe benziyor.
<laughs> Kalbe benziyor.
Evet, doğru. Buranın özelliklerini kısaca bahsedeyim.
Evet, kaç metrekare ve ne kadar?
Ee, bin sekiz yüz otuz bir metrekare kullanım alanına sahip. Çevresinde ağaçlar var, sınırlarını belirleyen.
Hı hı.
Yanında dere var. Önünde de açılmamış bir kadastrol yola mevcut. Aslında yolu var ama genelde traktörle gittikleri için bu yol araçla kullanılmaz bir hale gelmiş. Alan kişi sadece yolunu düzeltmek için ufak bir meblağ harcayarak arazisine kolaylıkla gidebilir.
Hı, fiyattan bahsettiniz mi? Ben mi kaçırdım?
Ee, buranın fiyatı iki yüz yetmiş bin T L'den ilanda. Siz gene videodan önce özel bir fiyat istediğiniz için iki yüz otuz beş bin T L'den yardımcı olabiliriz.
Sizin için yine indirimi kaptık arkadaşlar. Peki sizin firmanızdan da bahsedecek olursak Toprakyol.
Evet. Hı hı.
Size nasıl ulaşabilirler?
Instagram sayfamızı etiketlemiş olacağız.
Olur.
Insta- Evet, açıklamalardan ulaşabilirler.
Açıklamalara bırakalım.
Telefon numaramız gene Instagram sayfamızda mevcut. Oradan da ulaşabilirler.
Okey, harika. Biraz önce Kütahya dedik, Manisa dedik, Ege dedik. Portföyleriniz başka hangi şehirlere yayılıyor?
Hı hı. Marmaris Çamlı, Çanakkale Bozcaada, Ege, Marmara, bir de İç Anadolu taraflarına doğru üç bölgede parsellerimiz var.
Sizden Ege açılımını da alalım.
Yani doğuya doğru çok gitmiyoruz.
Geniş alana hitap ediyorsunuz.
Oralar daha da uygun ama değerlenme olasılığı buradan daha düşük olduğu için hani genelde biz bu bölgeleri tercih ediyoruz ve yatırımcılarımızla bu bölge tercih ettiriyoruz.
Peki ne sıklıkla satabiliyorsunuz? Mesela kaç günde, pardon?
Yeri geliyor bir hafta içinde sattığımız oluyor, yeri geliyor bir ay içinde sattığımız oluyor. Zaten alırken kazandırdığımız için müşterilerimize biraz da bekleme kısmımız oluyor bizim. Hani her gelen yere her müşterimize biz vermiyoruz. Önce zaten biz eliyoruz. Eledikten sonra mantıklı yatırım aracı olursa zaten onu hemen müşteriye sunuyoruz. Müşterilerimize de mantıklı gelirse işlemlerimize başlıyoruz.
Peki arazileri gösteriyoruz ama biraz da şehire yakınlıkları da tabii ki önem arz ediyor. Hani ne kadar yatırımlık da olsa.
Evet.
Bu arazi şehre ya da bir, herhangi bir köye ne kadar uzaklıkta?
Burası Gökören Köy Merkezi'nin üç yüz metre kuş uçuşu mesafesinde.
üç yüz metre.
Evet, kadastrol yol olarak metraja vurursak ortalama altı yüz altı yüz elli metre uzaklıkta. Dediğim gibi açılmamış bir yolu var. Açılırsa direkt köy merkezine kadar o yol mevcut.
Yol açılırsa zaten muhtemelen fiyatı daha da yükselir değil mi?
Evet, doğrudur.
Bu arada size çok farklı ama çok güzel, çok da ilgi çekici bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Tarla hediyesi veriyorlarmış Toprakyol. Oğuz Bey.
Evet, doğrudur.
<laughs> Bu konuyu biraz açabilir misiniz? İlk defa duydum ben bu arada.
Ee, şöyle biz geçen sene de aslında böyle bir çekiliş yapmıştık. Baktık ki takipçilerimiz evet ilgi gösterdiler.
Bayağı ilgi göstermişlerdir.
E, sezon başında tekrardan böyle bir şey yapalım dedik.
Kaç metrekare?
E, yüz kırk metrekare, küçük bir metrekaresi var ama en azından... E,
Küçük değil. Benim e, Muğla'daki arazim yüz elli metrekare. Ben oraya tiny house koydum.
hı hı.
Organik tarım yapacağım kendi halimde. Yani yüz kırk metrekareye de bir şeyler yapılabilir aslında.
Yani tabii. Yani inşallah ihtiyacı olan bir kişiye gider.
Hı İnşallah.
E, temennimiz o yönde.
Neredeydi bu arada?
Burdur Büyükyaka. Orada yüz kırk metrekarelik e, ufak bir tarlamız hediye olarak verilecek.
Harika. Yatırımlık olarak değerlendirebilirsiniz. İhtiyacı olana çıksın arkadaşlar. Nereden ulaşabilirsiniz bu hediyeye? Toprakyol'un Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Şu anda bu video yayındayken eş zamanlı olarak o hediye de yayında arkadaşlar. Önce de yapmışsınız, ikinciye yapıyorsunuz bu hediyeyi.
Evet.
Daha sonrasında da yapmayı planlıyor musunuz?
Yani imkanlara el verdikçe niye yapmayalım?
Evet.
Takipçilerimizi mutlu etmek.
Doldum şu anda.
E biz onlar sayesinde mutlu oluyoruz. Onlar da bizim sayemizde en azından bir şanslı kişi mutlu olsun istiyoruz.
Ben şu anda bu işin içerisinde olmasaydım, sizinle video çekiyor olmasaydım ben de katılırdım.
Hı hı.
Net söylüyorum. <laughs> Çok cazip geldi çünkü bana.
E, biz ekip olarak aslında bölge bölge çalışıyoruz. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu, Marmara tarzında. E, oradaki ekiplerden bize geliyor. Biz gerçekten yatırıma uygun olup olmadıklarını kontrol edip zaten aslında bizim sattıklarımızın hepsi yatırıma uygun. Yani zaten olmayan yeri biz müşterimize verip tekrardan o müşteriyi kaybetmek istemiyoruz.
Hı hı.
Biz bir sattığımız kişiye tekrardan satmak istiyoruz. Yani onların bizden tekrardan almalarını sağlamak istiyoruz.
Alan kişi tekrardan sizin aracılığınızla satmaya ve oradan da kar etmeye çalışıyordur muhtemelen.
Evet. Ortalama tabii.
Genellikle bu sistem işliyor değil mi anladığım kadarıyla?
Hı hı.
Bu yüzden de siz de hani kar ettirecek, kolay satılabilecek yerlere yöneliyorsunuzdur ki sizi de zora sokmasın bu iş.
Evet. Aynen öyle. Doğru.
E, ivedi bir şekilde satabilin ki siz de kar edin, alan kişi de kar etsin, satan kişi de kar etsin. Böyle bir sirkülasyon var anladığım kadarıyla. E, güzel bir sistem arkadaşlar. Ben beğendim dediğim gibi. Oğuz Bey'le ben burada dört beş saat vakit geçirdim. Kendisiyle konuştum, yaptıkları işi öğrendim. Eşi de yanımızda. Çok tatlı insanlar. Aslında bir aile şirketi de diyebiliriz. Birlikte çalışıyorlarmış bu işte.
Evet.
Sizin için de umarım faydalı bir video olmuştur. Yorumlarınızı tabii ki her zamanki gibi yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, Toprakyol'da Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Takipçilerimiz sağlıkla kalsın.
Sağlıkla kalsın. Güzel. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.